Zeynep, hala küs müsün bana?
Abla, sana nasıl küs olabilirim abla?
Çok fazla üzerine geldim biliyorum, özür dilerim.
Boş ver abla.
Tek istediğim içindeki korkuları yenmene yardımcı olmak.
Bana o kadar uzak duygulardan bahsediyorsun ki. Ben istemiyor mu zannediyorsun yeniden mutlu olmayı, yeniden sevebilmeyi?
Bence kendine bir şans daha vermelisin Zeynep. Hayatı yendin ama onunla küs kalamazsın. O kadar gençsin ki, o kadar güzel günler var ki önünde.
Nasıl barışacağım abla hayatla?
Memoli ile harika bir gün geçirerek başlayabilirsin mesela.
Bak abla yine başladın işte ya.
Ben bir şeye başlamadım canımın içi. Sen sordun, ben de cevap verdim.
Yok abla ben vazgeçtim zaten. Ne işim var benim gezmede tozmada? Bir ara çıkar alırız otobüs biletinde.
Saçmalama. Hadi git hazırlan. Şimdi arar Memoli.
Aman ararsa arasın. Ben gitmeyeceğim ki zaten. Hem hazırım da. Ana Memoli arıyor.
Şu gitmek istemeyene bak. Bir de gitmek isteseydi ne olacaktı acaba?
Ya abla ya, ya abla ya. Memoli?
Memoli?
Aa, bir dakika bir dakika vereyim. Bir saniye sana abla. Al.
Bana mı? Hayırdır inşallah. Alo? Evet benim. Ne?
Ne oldu?
Aman Allah'ım.
Ana ne oldu?
Aman Allah'ım.
Kim? Ne?
Şirketten arıyorlar.
He?
Genco Bey.
He?
Dün gece bir otel odasında ölü bulunmuş.
Abla dur, nereye gidiyoruz? Ne?
Memoli'nin yanına. Genco Bey'in ölümünü haber vermemiz lazım.
Abla ya telefonda haber verseydik keşke ya. Yine bir sürü bela gelecek başımıza, sonra benden bileceksiniz ha.
Olmaz. Genco Bey'in ölümünün ardında ne var bilmiyoruz ama sırada biz olabiliriz. Memoli'nin yanında daha güvende olabiliriz.
Keşke polis elbiselerimizi giyseydik.
Okulukta daha çok başımız belaya giriyor. Yürü Zeynep, yürü. Zeynep dikkat et Zeynep.
Ne oldu abla?
Dinle. Buralarda manyetik bir alan var. Onun yanından geçerken gözünün kapısı açılıyor. Dikkat et.
Kapı mı açılıyor, cinler mi var acaba?
Olabilir, gel.
Aman.
Ah!
Aa!
Aa, polis kadın ve Belgin teyze.
Ya yine biz işte.
Yere basma, yere basma. Hadi gir içeri, acelemiz var zaten.
Aceleniz mi var?
Evet acelemiz var. Hadi çocuğum sen gir içeri bakayım, kapat kapıyı da.
Belgin teyze gizli görev falan varsa söyleyin ha. Yardım lazımsa yardım edeyim. Ha? Bir saniye annemin aldığı çelik yeleği giyip hemen geliyorum.
Aa, aman abla yürü yürü ya.
Dur ne yeli? Hadi Zeynep. Ha.
Belgin Hanım, Zeynep, bu ne güzel sürpriz böyle.
Yok Güzin abla sürpriz falan değil. Biz de acelemiz var, gitmemiz lazım.
Öyle mi?
Evet.
Zararı yok. Geç kalmayın tabii.
Tabii.
Sağ olun.
Belgin Hanımcığım, affedersiniz.
Efendim?
Tutanaklara geçmesi açısından soruyorum. Nereye geç kalıyorsunuz acaba?
Tutanaklara mı?
Şey Memoli'nin yanına gidiyoruz biz Güzin abla. Belgin ablanın şirketinde Genco Bey vardı ya.
Ne?
Zeynep.
Memoli abimin yanına mı gidiyorsunuz? Ben demedim mi gizli görev falan vardır diye ha?
Gizli görev mi?
Abla.
Artık ne söylesen kâr yok. Hadi yürü bakayım yürü. Yapacağını yaptın.
Ee,
Gel Zeynep. Memur beylerden rica edelim. Onlar götürsünler bizi merkeze.
bekleyin ben de geliyorum.
Merhaba memur bey.
Geliyor abla geliyor.
Berk!
Bizi Memoli'nin yanına götürür müsünüz?
Tabii tabii, buyurun.
Acil bir durum var.
Berk! Çabuk buraya gel, çabuk!
Farz et evden kaçıyorum anne ya. Allah Allah ya.
Ne? Berk!
Çabuk evine dön bakayım. Sen hiçbir yere gelmiyorsun, anlaşıldı mı? Çocuk oyuncağı değil bu. Çok önemli bir iş.
İyi ya işte Belgin teyze, özel yeteneklerimden faydalanırsınız ha.
Sen evine dönsene. Baksana annen şimdi balkondan aşağı düşecek ha.
Ya ne olur ben de gelin Belgin teyze ya. Memoli abim söz vermişti seni polis merkezine götüreceğim diye ya.
Bugün o gün değil. Bugün o gün değil Berk. Anlaşıldı mı? Hadi yürü Zeynep.
Ya Belgin teyze ne olursunuz ya.
Ahmet hadi gidelim.
Güle güle Rambo, güle güle.
Olmaz, olmaz dedim. Hadi Zeynep.
Hanımefendileri merkeze bırakacağız. Ya sen ne yapıyorsun? Bıraksana şunu.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen delirdin mi sen?
Ver dedim sana. Ya bırak şunu.
Ne
Ne yapıyorsun ya?
Bıraktım.
oluyor?
Allah kahretsin.
Aa, yuttum, yuttum.
Ver dedim. Ne yapıyorsun sen? Hayret bir şey ya.
Ne yut?
Ne yaptın kardeşim sen?
Neyi? Neyi yuttun?
Aman ya, şunu açın ya.
Ya çıkaramam ki, çocuk anahtarları yuttu ya.
Berk!
Ya ben de gelirim merkeze ya da Zeyno benimle burada kalır.
Berk, anahtarlarımı yuttun.
Aa.
Bu yaptıklarını Memoli abine söyleyeceğim. O düşünsün sana ne ceza vereceğini.
Bence Memoli abim çok sevinecek beni gördüğünde, biliyor musun Belgin teyze? Çok heyecanlıyım, çok.
Şundan bir kurtulayım, başka hiçbir şey istemiyorum abla.
Oo abi ya sireni bir kere çalabilir miyiz? Ne olur ya.
Ya dursana ya.
Ha, ne olur ya.
Doğrudur Berk.
Ya ne yapıyorsun?
Doğrudur oğlum.
Aa telsiz de var bak Belgin teyze, bir kere
Ya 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 ya.
Berk!
ters çalıp anons yapabilir miyim
Abla şuna bir şey söyle.
Yapma diyorum çocuğum, yapma.
ya?
Polis abilerinin dikkatini dağıtıyorsun, kaza olacak.
Allah Allah, ömür boyu ben bununla yapışık kardeşler gibi mi kalacağım abla?
Yok canım, öyle şey olur mu Zeynep, Allah korusun.
Bak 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 bak.
Açılın aynasızlar geliyor.
Ee, yapma ya, yapma ya. Of, çok sıkıldım abla, çok sıkıldım.
Haklısın ama biraz daha dayan, sabret.
Kıpırdamadan rahat dursana sen artık ya.
Ya olur mu Zeyno abla ya, Allah Allah, ilk kez polis merkezine gidiyorum. Yakışıklı olmalıyım, karizmam yerinde olmalı. Annem demiştir ki ilk intiba çok önemlidir demiştir.
Boşuna uğraşma Berk. Senin ilk intiba konusunda pek şansın olduğunu sanmıyorum.
Ne dediniz Belgin teyze, anlamadım.
Canım on kere daha tekrarlasam yine anlamayacaksın. Yorma beynini, yorma çocuğum.
Rambo sen istersen aşağı in arabadan. Ben de kolumu şöyle camdan dışarı uzatayım. Sen de yanında böyle koşa koşa gel. Belki polis görür de seni alır polis diye kullanır ha.
Aa Zeyno abla çok iyi fikir ya, düşünememiştim.
Aa, ne yapıyor abla bu?
Dur yapma dur. Şunu azdırma Zeynep. Dayan biraz daha, geldik sayılır.
Ya polis abi şunu bir kere çalalım mı ne olursunuz ya.
Aman.
Lütfen yerinize oturur musunuz?
Yapma çocuğum, yapma.
Of be.
Ee, ben de kendim yaparım o zaman.
Hay!
Aa, polis arabası geliyor. Aa!
Abla yine beni burada yalnız koydun. Öyle daldın gittin işte.
Düşünüyorum Zeynep. Bütün bu olanlar arasında bir bağlantı kurmaya çalışıyorum.
Nasıl bir bağlantı abla?
Sinan o akşam balodaydı. Beni kurtarmak için oraya kadar geldi.
Abla yine başladın ya. Başladın ya.
Hayır Zeynep, hayır canım. Artık eminim o yaşıyor. Dün akşam havaalanındaydı. Bana veda etmek için son bir kez beni aradı. Anonstan duydum. Havaalanındaydı o.
Belki başka biri aramıştır abla. Belki yanlış numarayı çevirmişlerdir.
Veda edip uçup gitti. Sanki bir şeylerden kaçıyordu. Aynı gece Genco'nun öldürülmesi. Sana bütün bunlar tuhaf gelmiyor mu? Bir bağlantı yok mu aralarında?
Vallahi bilemiyorum abla, bilemiyorum. Vallahi bilemiyorum. Sen de kalk artık be. Kalk, niye omzumda yatıyorsun?
Memoli abi.
Bu saatte trafik amma sıkışık ya.
İleride kazı var, ondandır.
Ya bu ne yapıyor abla ya?
Sabret.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.